Sevgili seyirciler, Sedat Peker hakkındaki cezayı dün akşam son dakika haberiyle aktarmıştık sizlere.
Abi sana kurban olurum. Abi sana kurban olurum. Onurumuzla buradayız. Onurumuzla buradayız. Onurumuzla buradayız. Onurumuzla buradayız. Abi sana kurban olurum. Abi sana kurban olurum.
Mahkemeye giderken de askerlerin dedi. Ya güleceğim dedim. Cehennemde de zebaniye güleceğim ya, cehenneme gideceğim. Orada da zebaniye güleceğim. Kimse beni ağlarken görüp o zevki yaşamayacak. Hani bu kadar acı çektirdiler ya herkes. Diyemeyecekler bak acı çekiyor. Bunu dedirttirmem. Derimi yüzüp tuza basın, denemesi bedava. Bir daha yaşarsan bir daha yapsınlar. Sedat Peker'in anayasalar...